Geçiyor. Şimdi bu imtihan için insana irade vermek lazım dedim. Onun karşılığı şu. Nebtelihi, insanoğlunu imtihan edeceğiz ve cealnâhu semi'an basira. Bunun için onu hakikati işiten ve gören yaptık. Sonra inna hedeynahu sebile. Ona doğru yolu, hakikat yolunu gösterdik. İmma şakiren ve imma kefura.
Ve imma kafura.
İster şükredici mümin olur, ister küfredici nankör olur. Kendisi bilir. Ama Allah yolunu gösterdi. Allah onu imtihan edeceğini bildirdi. Allah onun fıtratına fücur özelliği de koydu, takva özelliği de koydu. Ama ona bir torpil uyguladı. Fücur özelliğine göre takvayı bir adım önde gösterdi.
Biraz daha fazla.
İmanı sevdirdi, kalbine süsledi. Küfür, fısk ve isyanı çirkin gösterdi ve böyle bir fıtrat düzenlemesi yaptı. Doğru yolu da gösterdi. Nasıl? Akıl verdi, irade verdi, kitap gönderdi, peygamber görevlendirdi. Bu dört tane unsuru da verdi. Yani akıl verdi, irade verdi, kitap gönderdi ve peygamber görevlendirdi. Onun fıtratını şekillendirirken fıtratına fücur da koydu, takva koydu. İmtihan için şimdi her şey hazır. Şimdi bu imtihana göre bakalım kim ne yapacak? Hidayetin gösterilmiş doğru yolun yolunda mı gidecek yoksa kendisi eğri yolu mu tercih edecek? İmma şakiren ve imma kefura.
Ve imma
Şimdi bu böyle bir tane ayet değil. İnne hâzihi tezkire. Kur'an bir hatırlatmadır. Femen şâ'e zekere. İsteyen hatırlar diyor bakın. İsteyen, kim istiyorsa o öğütten istifade eder.
istifadedir.
Kella inneha tezkire femen şâ'e zekere.
Şahit zekera.
Kim istiyorsa o öğüt alır. Neziren lil beşer limen şâ'e minküm en yetekaddeme ev yeteahhar. Yani beşer için bu bir uyarıdır. Önde, hayırda önde olmak isteyen veya geride kalmak isteyen kendisi bilir, adam bilir yani. Kararı kendisi verecek. İnne hâzihi tezkire femen şâ'e ettehede ilâ rabbihi sebîlâ. Bunlar birer hatırlatmadır. Dileyen Rabbine giden yolu bulur. Dileyen femen şâ'e, kim istiyorsa ittehede edinir ila rabbihi, Rabbine doğru sebila, yol. İsteyen Rabbine doğru giden yolu bulur. Femen şâ'e, kim istiyorsa, Allah kimi istiyorsa değil, kim istiyorsa, insana gönderme yapan ifadeler bunlar.
Diyorsa değil. Ya da
Şimdi devam ediyorum. Bu kadar değil. Tegabun suresi var. Kur'an-ı Kerim'in 64. suresi. Bu surenin 2. ayeti. Buyuruyor ki Rabbimiz: Huvellezî halakaküm. Sizi yaratan Allah'tır. Feminküm kafirun ve minküm müminun. İçinizden bir kısmınız kafir, bir kısmınız mümin. Yani sizden bir bölümünüz kafir oluyor. Hatta çoğunluk kafir ve minküm müminun, içinizden bir bölümünüz de mümin. Siz bilirsiniz yani. Mümin olmak da sizin tercihinizdedir. Kafir olmak da sizin tercihinizdedir.
olmak da sizin tercihiniz.
Tegabun suresinin hemen 2. ayeti. Devam ediyorum şimdi.
Kehif suresinin 29. ayeti. 18. surenin 29. ayeti. Buyuruyor ki Rabbimiz: Ve kulil hakku min rabbikum. De ki hak, yani gerçeğin bilgisi Rabbinizden gelendir. Femen şa'e. Şimdi kim istiyorsa fel yu'min, inansın, ve men şa'e, kim de istiyorsa fel yekfur, inkar etsin. İsteyen iman etsin, isteyen inkar etsin. Ama inkar tercihini ortaya koyanlar için zalimlerdir diyor Allahu Teala. Onlar bu tercihlerinin sonucuna katlanacaklardır. Zalimse ateşe razı olacak yani. Şeyde de öyle diyordu İnsan suresinde. İnna atedna lil kafirine selasile ve aglalen ve sa'ira. Bu kafirler için biz zincirler, bukağılar ve kavurucu bir azap hazırladık diyor. Zalimlikten yana tercih koyanlar bunun sonucuna katlanacaklardır. Kendileri bilirler. Neye tercih vermişlerse, neyi tercih etmişlerse onun sonucunu kendileri görüyorlar ve onu üstleniyorlar demektir. Ama tercih insana bırakılmıştır.